Son zamanlarda aldığım en iyi şeylerden biri de bu Bluetooth hoparlör. Çok güzel özellikleri var. Öncelikle dokunduğunuzda kaliteli bir malzeme olduğunu hemen hissediyorsunuz. Ayrıca çok küçük. Cebinizde bile taşıyabilirsiniz. Ve çok hafif. iki yüz gram bile değil. Bu küçücük şeyden bu kadar yüksek ses çıkmasını beklemiyordum. Suya ve toza dayanıklı I P altmış yedi sertifikası var. Suyun içine bile düşse hasar almıyor. Ve hafıza kartı yuvası var ki bu da birçok Bluetooth hoparlörde olmayan bir özellik. Böylece kendi müzik listenizi yapıp hiçbir cihaza mecbur kalmadan müziğinizi dinleyebiliyorsunuz. Sitesinde on yedi saat çalışma süresi vermiş. Fakat bu dinlediğiniz müzikle ses yüksekliğinle değişecek bir süredir. Ve bir de dahili mikrofonu var. Bunu telefona bağladığınızda görüşmelerinizde yapabiliyorsunuz. Çok iyi özelliklerinden bir tanesi, bundan bir tane daha alıp iki tane şeklinde aynı anda kullanabiliyorsunuz. Bu özellik de birçok hoparlörde bulunmuyor. Çok estetik olmasa da bir mobil uygulaması var ve buradan özelleştirip kendinize göre ayarlar yapabiliyorsunuz. Her cihaza bir kere bağlanmanız yeterli. Daha sonra hangi cihazdan ses geliyorsa otomatik olarak ona bağlanıp çalışacaktır. Yüksek desibelli ve sağlam basları olan bir hoparlör sert bir zemine koyduğunuzda yürüyüp gidebilir. Videoyu çok uzatmaya gerek yok. Birazdan ses örneklerini dinleteceğim size. Muadillerine göre çok avantajlı bir ürün olduğunu bilmenizi isterim. Ben kendim kullanıp beğenmediğim bir şeyin videosunu çekmiyorum. Bunu da gerçekten fiyat performans olarak çok beğendim. Bu kadar küçük bir cihazdan gerçekten güçlü bir ses çıkması ve uzun kullanım süresi ile beni memnun bıraktı. Bu fiyat aralığında alınabilecek en iyi hoparlörlerden bir tanesi. Bildiğiniz gibi müzik ve ses olayı öznel bir şeydir. Yani kişiden kişiye değişir. Ben de kendi tecrübelerimi aktarıyorum. Bunu yaparken de birçok kritere bakıyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdi ses örneklerini dinleyelim.